Herkese selam. Çok ani bir kararla Karasu'ya gitme kararı aldık. Şimdi hazırlanıyoruz. Babam yeni işten geldi. Ee, ve gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Yasemin'ciğim, el salla kameramıza. <laughs> Hadi bakalım. Bay bay, arabada görüşürüz. Bu bebişi geri geri çıkartacağız. Bilin bakalım kim yapacak? Ben yapacağım. <laughs> Selam. Evet babacığım geldi. Ha, yanıma mı oturacaksın? Tamam.
Tabii yanında oturacağım.
Tamam.
Oturmayayım mı?
Evet otur otur tabii ki babacığım. Şu çantayı bir yere koyabilir misin babişkom? Bismillah diyoruz. Kapatıyoruz. Bakalım çıkartabilecek mi bu kız arabayı? Arkadaşlar işlem tamam. Her ne kadar basit bir işlem olsa da şu sitede şu arabaların arasında araba kullanmak benim için korkunç. Ta bakın oradan geldim. Ta oradan buraya kadar ben getirdim. <laughs> Süper. Süperim ya. <laughs> Evet. Yoldayız. Büyük bir trafiği atlattık. İnşallah önümüzde trafik olmaz. Şoför bey, yol nasıl gidiyor? İyi mi? Yoruldunuz mu?
Güzel efendim, güzel.
<laughs> Yasemin'cim. <laughs> Arkada keyif yap sen. Böyle devam. Ara ara yine gösteririm yolu artık. Karasu'da görüşürüz. Karasu'ya geldik. Yolculuğumuz bayağı uzun. Normalde bir buçuk iki saat ama bugün üç buçuk saat. İnanılmaz bir trafik vardı çünkü. Hop, sahile doğru gidiyoruz. Sonunda geldik çünkü inanılmaz bir trafik vardı. Şimdi çay kahve falan içeceğiz. Dinleneceğiz birazcık çünkü gerçekten yol yordu. Ondan sonra da uyuruz büyük ihtimal. Sabah da spor için erkenden kalkarız. Sonra da sağlıklı güzel bir kahvaltı yaparız. O zaman sizinle ya şimdi çay kahve içerken görüşürüz ya da yarın sabah görüşürüz, onu bilmiyorum. Şimdi ben güzelce sütlü Türk kahvesi yaptım. Onu içiyoruz ailecek. Sonra da uyuyacağız. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. En sevdiğimiz komşumuzla karşılaştık. Bakın size göstereyim. Safiş.
Ay canım ben de çok seviyorum seni.
<laughs> Onun harika bitkileri var. Bakar mısınız?
Sabahtan bahçemin temizliğiyle uğraşıyorum.
Evet, çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel bir bahçesi var.
Ne zaman geldin sen?
Yürüyüşe çıktık biz de.
Şey, ha, şey yıkamışsın galiba.
Bakalım pes etmek yok. Diyeti bırakmadım. Biz yürüyüşümüze başladık. Önce yavaş tempodan alıyoruz. Sonrasında hızlanacağız biraz daha. Değil mi?
Evet.
Ebeveynlerim. Canlarım.
Evet.
<laughs>
Ayça geçti. Ayça geçti.
Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Ee, evimiz hani bayağıdır açılmadı. altı yedi aydır kadar boştu ve biraz toz kiri var e, tabii. Temizlik yapmamız lazım o yüzden. Şimdi biz şuraları bir toplayacağız, süpüreceğiz vesaire. Siz buraları hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Görüşürüz. Evet, temizliğimiz bitti. Buraları böyle yerleştirdik. Her yeri çektik. Bazılarını size gösterebildim zaten. Mutfakta şöyle. Çok ayrıntılı bir temizlik olmadı çünkü iki günlüğüne geldik zaten buraya. Elimizden geldiğince temizledik yani. Böyle oldu. Size de göstereyim dedim. Son halini bu şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi biz dışarı çıkacağız. O yüzden öncesinde bir hazırlanmamız lazım. Şimdi size şuradan e, makyaj malzemelerini göstereyim. Doğru dürüst hiçbir şey getirmemişiz. Bu ikisi, yani şu bana ait, şu da anneme ait. Sağ olsun son dakika attık çantaya çünkü alelacele çıktık. Bir tane Bepantol, bir tane minik allık fırçası. Bu şey H and M. Hot Mama, <laughs> Blistex tabii ki. Golden Rose'un rimeli Catwalk. Bu şey Rossmann'larda satılıyor. Bu leke çıkarıcı kalem. Üstüme falan bir şey dökersem hani ıslak mendille silip çıkartabiliyorsun. O da çok işe yarayan bir şey. Ve L'Oreal Infallible'ın e, More Than Concealer'ı. Bu da üç yüz otuz iki numarası. Tırnak makası var bir tane de. Şu şekilde. Şimdi ben bir makyaj yapacağım. Bunlarla bir şeyler oluşturacağım. Şunu hem far hem allık olarak kullanırım büyük ihtimal. Açayım şöyle. Zaten bayağı parlak bir yapısı var. Bunu bilen bilir. Aşırı güzel. Bir makyaj çıkartalım bakalım ortaya. Nasıl çıkacak? Makyajdan sonra görüşürüz. Makyajım bu şekilde. Şöyle göstereyim size. <laughs> Allık, allık, allık. Her yere allık sürdüm. Ben zaten normalde de fondöten kullanmıyorum. Concealer'ı her yere, yani her yere dediğim göz altlarıma şu bölgeye concealer sürdüm. Bu kadar. Böyle hazırım sanırım ya. Çıkalım. Zonguldak Ereğlisi'ne gidiyoruz. Yollar çok iyi, bomboş. Dün öyle değildi hiç. Her yerde yeşillik, bakar mısınız? Çok güzel.
Ben ezogelin aldım yine. Babam işkembe aldı. Annem kokteyl. Bunun içinde e, beyin, ciğer, miğer ne varsa herhalde her şeyi koyuyorlar anladığım kadarıyla. Bu şekilde. Burası şey, adı çorbacı buranın. Şöyle çekeyim. Bakalım tadı nasıl. Deneyip göreceğiz. Arkadaşlar şu çorbacı cidden çok güzel. Bayağı iyiydi. Şimdi yedik ve çıktık. Bayağı iyi gerçekten. Sahil, ana cadde. Şurada İş Bankası var. İş Bankası'nın arka tarafında kalıyor. Tavsiye ederim herkese. Burası şöyle Zonguldak Ereğli sahil. Küçük çay bahçeleri falan var. Şurada bir gemi var. Alemdar Karadeniz Ereğli yazıyor üzerinde. Güzel tatlı bir sahili var. Burası da Karadeniz Ereğlisi Erdemir Sevgi Barış Dostluk Köprüsü olarak geçiyor. İnşallah tüm dünyayı sevgi, barış ve dostluk kaplar. Şu dönemlerde bayağı kötü günlerden geçiyoruz çünkü. Burası Kocaeli, yani Sakarya Kocaeli Özlem Alabalık Tesisi. Bizim yıllardır geldiğimiz bir yer. Hatta bakın şu tabelasını göstereyim. Böyle annemle ben dolaşıyoruz buralarda. Burası bir alabalık tesisi aslında. Müessese olarak çok güzel bir yer. Çok anlayışlı insanlar, çok tatlı insanlar. Bakın nasıl nasıl kalabalıklar. Bakar mısınız bak. Kavga ediyorlar ya resmen birbirleriyle. İnanılmaz bir kalabalık var şu an burada. <laughs> Şu anda sahildeyiz. Annemle biraz deniz havası alalım dedik. Burada biraz yürüyüş yapacağız. Öyle sohbet edeceğiz, dolaşacağız. Babam şu an evde. O yorgun olduğu için gelemedi. Ee, sonrasında eve döneceğiz. Son kahvaltımızı yapacağız. Ardından hazırlanacağız. Akşama doğru da İstanbul'a döneriz. Ay bakalım suyun sıcaklığı nasıl? Çok heyecanlı. Ama şu an bayağı soğuk sanırım ya. Ya bayağı soğuk. Evet, kahvaltımızı hazırladık. Herkese hemen hemen aynı tabağı hazırladık. Annemle babam yürüyüşe çıktılar. Ben de böyle Activia yoğurdumu yiyorum tek başıma. Bunun tadı çok güzel. Activia'nın tüm yoğurtları güzel bence. Ben bir tek sadeyi sevmedim sanırım. O da sade olduğu için. <laughs> Hepsi güzel ya. Hepsini deneyin. Diyet yapanlara söylüyorum tabii. Ama diyet yapmayanlar da yiyebilir bence bunu ya. Çok lezzetli çünkü. Gidiyoruz. Elveda canım evim. Görüşürüz. İstanbul yolundayız. Gidiyoruz. İstanbul'daki evimize geldik. Ee, biraz yorucu bir yolculuk oldu. Çünkü gidişte olduğu gibi dönüşte de trafiğe kaldık. Artık vlogu kapatayım diyorum. <laughs> Sizinle bir iki gün paylaştım. Ee, umarım bu iki günü beğenirsiniz. Umarım videomu severek izlersiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Tell me how to.